Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Konya Fuarı'ndayız. İkinci holdeyiz. B229 standında bizim standımız var. Burada ürünlerimizi sergiliyoruz. Çok kıymetli ve değerli misafirlerimiz var. Hemen sağımda Kahramanmaraşlı Sütçü İmam'ın torunu, üreticinin gerçek dostu, değil mi?
Ya evet.
Gerçek üretici dostu Yakup Konan var.
Gerçek sesliyiz. Saygılar, selamlar.
Hemen sağımda Hacı İyilik var. Hacı kardeşim de sosyal medyadan tanıyorsunuz. Hemen şu tarafa çevir. Alper Tunga kardeşim var.
Ziraat mühendisi.
Burada da çiftçilerimizin kahramanı, şöyle çevir, Mustafa Evran müdürüm var.
Merhaba.
Sosyal medyadan hepsini tanıyorsunuz. Şimdi Yakup Konan'la anlaşamıyoruz arkadaşlar. Ben diyorum ki karkas 80 lira iyi bir fiyat. Bundan sonra artırma.
Evet hocam.
Artırma kardeşim. 80 lira yeter. Bak doldur boşalt. Hareket yapalım, tamam mı? 80 lira güzel bir fiyat.
Evet hocam.
Satalım. Pazardan yeni mallar alıp koyalım.
Şimdi şöyle, evet.
Hareket yapalım. Mallar durdukça yağlanıyor.
Bize
Yağlandıkça değeri düşüyor. Kasaplar bak bu yağlıymış diyecekler. Bu yaşlanmış diyecekler. Allah korusun. Bir de pazardaki mal, yerli mal şu anda uygun abi. Hiçbir zaman bu kadar uygun değildi. Et fiyatına göre pazardaki mal uygun. Millet etlenmiş malını satsın, yenisini alsın. Anlaşamıyoruz abi. Adam ısrarla diyor. İlle diyor.
anlaşamadığımız konular hocam. Şimdi siz de biliyorsunuz, bizden daha iyi biliyorsunuz, tecrübelisiniz.
Heh. Evet.
Yani parite olarak biz 4 bandını, yılın 4 bandını hesapladığımız zaman 85 biraz geçiyor ama biz yine de tüketicimizi düşürerek 85 TL bandına biraz yaklaştığı zaman bunu zaten kesimlik hayvanların yağlanmadan kesilmeyeceğini siz her zaman tekrarlıyorsunuz.
Evet. Evet.
Onlara bir sözümüz yoktur. Onlar kesilebilir. Biraz hafiften frenleme yaptık ama şu anda piyasamız 85'e doğru ilerliyor. İnşallah bu hafta Perşembe, Cuma günü biliyorsunuz USK et paritesini şeyini paylaştığı zaman listesini biliyorsunuz bölgeler bazında onu paylaştığı zaman ona göre bir açıklama yaparız.
Evet. Evet.
Zaten 85'e büyük ihtimal yaklaşacak. Onun için bizim aslında asıl sebebimiz bu süt fiyatları ile ilgili de bu inek kesimlerini durdurmak. Asıl bizim amacımız burada bu.
Tamam ama şimdi sen et fiyatı 80 yeterli değil, 85 olsun, 90 olsun dersen inek kesimini durdurmazsın,
Evet.
Aynen.
Evet.
daha beter artırırsın.
Aynen. İşte onun için biz de
Adam zaten sektörden çıkmak için fırsat arıyor.
Aynen hocam.
Ulan şu diyor 85'i 90'ı görse de diyor ben şu ineklerden bir kurtulsam.
Aynen.
Bence bak burada şu sütte sütün fiyatı Ulusal Süt Konseyi tarafından düzgün bir fiyat açıklanırsa kendiliğinden yerine oturur.
Hocam sıkıntı sütte zaten. Evet. Aynen hocam.
Evet.
O zaman inek kesimi durur. İnsanlar der ki ya ben sütten para kazanabiliyorum, kesim yapmayayım diyebilir.
Aynen.
Hacı abi sen ne düşünüyorsun bu konuda? Hacı abi tut mikrofonu.
Aynen hocam, benim bizdeki sıkıntı şu. Süt fiyatının şu anda 4.70 açıklandı ama biz 4.5'tan veriyoruz. Bunu kimse bilmiyor. Diyorlar ki 4.70, 20 kuruşta destek 4.90. Bu 4.5 bizde. Bu 4.5 şu anda komple süt üreticisi zarar ediyor hocam. Bu fiyatın acilen 1.3 paritesine göre en düşük 7,5-8 lira olması lazım. 8 lira olmadığı zaman ben hayvanımı niye bakayım ki? Et 85'e çıkmış. İneği adam 70'e kesiyor. Götürüp kestirdiği zaman inek 25 bin lira çıkarıyor. Sütünü sağdığı zaman zarar ediyor. Adam niye ineğe baksın ki? Sorunun kökü süt. Süt eğer değerini bulursa bizde ineklerin kesilmesi demek fabrikanın kapanması demek değil mi hocam? Fabrikaları kapatırsak ileriki dönemlerde bu sefer kesmek için damızlık hayvan bulamayacağız. Yani dışarıdan getirmemiz de çok pahalı. O yüzden sütün değerinin şu anda hani devlet destek olarak 20 kuruşu 1 liraya mı çıkartır, 1,5'a mı çıkartır? Biz tüketicinin de zor tükettiğini biliyoruz. Bunun için yani desteklerin yükselmesi, et fiyatının da 7,5, süt fiyatının da 7,5 liraya çıkması lazım hocam.
İnşallah, inşallah.
Sözüm bu.
Bakalım. Alper abi çevirelim kamerayı.
Evet.
Alper abi, ham maddeler anlamında bir önceki süt fiyatının belirlenmesinden bugüne yüzde kaçlık bir artış var?
Şu an yani şu an en son gelen savaşın etkisiyle beraber %120'nin üstünde ham maddelerde fiyat artışı var.
Soyada, ATK'da, Mısır'da. Şu anda soya 10 lira diyorlar.
Şu an 10 liranın da üstünde, dün 715 dolardan limanımıza gelen soyalar, biz bunu bir de şu anki mazot artışlarıyla beraber şunu da yaşayacağız. Her gün kontrol edemediğimiz bir mazot girdisi var. Şu an İzmir'den Konya'ya bir ham madde getirmeye çalıştığınız zaman 10 liranın üstünde tır sizden nakliye ücreti istiyor. Bu nakliyeler de otomatikman ham maddenin üstüne bir yekün.
Kepek de 5 lira olmuş.
Kepekli oldu. Dün kepeğin
Dün 36 ATK için bir müşterime fiyat verdim. 6400 lira tonu ve nakliye bulamadık. Nakliyeciler greve gitmişler.
aynı.
2 gündür mısır flake ATK sattığımız müşterilerimiz var. Adam malı sipariş vermiş, parasını vermiş.
Ama ham maddeyi de
Nakliyeciler malı götürmüyorlar. Biz bu fiyatlara malı götürmeyiz. Bir de nakliye çıktı başımıza.
aynen ve en büyük sıkıntımız da bu. Çünkü bu nakliyeler bizim ham maddelerimizin üstüne etkili. Bu ham madde fabrikada işliyor. İşledikten sonra tekrardan nakliyeyle bizim çiftliğimize geliyor.
Çift nakliye.
Çift nakliye ödüyoruz ve bu çift nakliyeyle beraber bizim hayvanımıza yedirdiğimiz ham madde daha büyük bir değer artışına gidiyor.
Peki bugünün şimdinin maliyetleriyle normal bir süt yemi, 19 protein normal bir süt yemi kaç paradır diyebiliriz? Yani pariteyi hesaplayabilmek için soruyorum.
Yani şu an olması gereken süt fiyatları 7-7,5 bandında olması lazım.
Yok, yemin torbası 19 protein bir yemin torbası bugünün maliyetleriyle 280 lirayla 300 lira bandında diyebilir miyiz?
Evet, doğru. Şu an hatta 300 lirayı da şu son kepeğe eğer bir müdahale edilip de kepek fiyatını aşağı almazlarsa şu an 330 dolarları konuşuyorlar kepek için.
Şimdi 300 lira.
Bu gelen ham madde fiyatlarının üstüne ekstradan bir de bizim bu mazot fiyatları binerse bu 320-330'ları da görecek.
O zaman diyebiliriz ki arkadaşlar 300 lira, 300 lirayı baz aldığımızı varsayarak paritenin de 1.3 olması gerektiğini düşünürsek yanıldığımız bir taraf var. Biz bugün hesap ediyoruz ama süt fiyatları fırsat bulursak revize etmek için en kısa süre 4 ay 5 ay. Yani biz 5 ay sonrasına da hitap edebilecek bir fiyatın açıklanması gerekiyor ki bu rakam bugünkü söylediğiniz hesaplamalarla 7,5 liranın altında olmaması gerekiyor.
Aynen.
Bu defa da karşımıza şu çıkıyor. Enflasyonla Mücadele Kurumu, Maliye Bakanlığı bu gibi kurumlar devreye giriyor. Yani Tarım Bakanlığı eskiden özgür bir bakanlıktı. Kendi kendine hareket edebiliyordu. Şimdi Maliye Bakanlığı'nın kontrolünde. Maliye Bakanlığı para vermezse adam da sana bir şey veremez. Fiyat da açıklayamaz. Onlar da diyor ki tüketici de düşünün kardeşim. İşte alım gücü azaldı. Alım gücü azaldıysa adamın asgari ücreti artıracaksın. Alım gücünü iyileştireceksin. Ürünün fiyatının aşağı inmeyeceği çok net bir şekilde belli yani.
O ortada. O ortada. Onda hiç şüphemiz yok. Bakın Eşref Bey, biz geçen Burdur'daki mevzuda şunu gördük. Elinizdeki mallara sahip çıkmamız lazım.
Bitti.
Siz Avrupa'daydınız. Avrupa'dan geliş fiyatları için ne dediniz? Burada müşterilerimizin hiçbiri bizi aramasın.
Aynen.
Avrupa'dan giriş çok pahalı.
Abi ben milliyetçi bir adamım. Ben Avrupa'dan mal almak için keyif almıyorum. Avrupa'dan mal getirmek için de keyif almıyorum. Lakin bizim ülkemizdeki yetiştiriciler de bu konuda çok sorumsuzlar. Hayvan satıyorlar, evrakları yok. Hayvanın küpesi var, pasaportu yok. Pasaport küpeyle uyumlu değil. Hayvan yaşında tohumlanmamış. Suni tohumlama yapılmamış. Kan testlerine cevap vermiyor. Tüberküloz, brusella problem. Avrupa'dan kaç paraya hayvan getirdiğimizi niye söylemedim? Niye söylemedim? Çünkü getirmek istemiyorum. Yani bir tüccarım, bu malı satıyorum ama açık ve net diyorum ki ben Avrupa'dan hayvan getirmek istemiyorum diyorum. Daha ne olabilir? Beni sıkıştırıp duruyorlar boş yere. Malımıza sahip çıkalım. Öyle Avrupa'da da çok hayvan yok. Orada da çok ciddi bir yaşlanma var. Nüfus yaşlı, özellikle çiftçi nüfusu yaşlı. Adam böyle bizim Doğu ve Güneydoğu'daki gibi 8-10 tane çocuğu yok ki. Adamın çocuğu bile yok. Mirasını çoğu kediye köpeğe bırakacak durumda. Avrupa'da hem nüfus azalıyor hem çiftçi nüfusu yaşlanıyor. İhtiyacımız var, Avrupa'dan getiririz dönemi de bitiyor. Elimizdeki mala sahip çıkacağız. Kuzu baskül 50 olacak dedik. Elhamdülillah 50 oldu. Küçükbaş yetiştiricisi de ancak böyle çıkabiliyor işin içinden. Onların da maliyetleri yüksek. Ama bir türlü Yakup abi ikna edemiyoruz.
Şimdi hocam
80'e olmaz diyor. Ya 80 iyi kardeşim ya.
olmaz. Şimdi şöyle olmaz. Alper Bey, size şunu söyleyeyim. İstirham buyurursanız bizim et, süt, et yemem. Yani besi yemem. Besi yemi şu anda ne kadar?
240 lira.
240 lira. Şu andaki pariteden hesapladığımız zaman 2.2 ne çıkıyor Alper Bey? Siz bizden daha bilirsiniz.